Az önce konuşmamız yarım kalmıştı. Şimdi tablolar üzerinde ressam Osman Bey'le konuşma yapıyoruz.
Şimdi bu tablomu bir haftada oluşturdum.
Evet Osman Bey.
Tablomu oluştururken bir köy olarak düşündüm. Köydeki bir hatunu çekmiştim.
Hmm.
Eskiden benim manitaydı. Daha sonra köyde birine verdiler.
Evet Osman Bey. Ya bu tablo ne? Yani niye anlatıyor tablo?
Bu tablo köy ve şehrin ikisini bir arada tutan bir havada çizilmiş bir tablo.
Hmm.
Görüyorsunuz burada portakal falan Adana yöresine ait bir fotoğraf.
Şu yakından bakalım. Şu.
Birazcık John anımsatabilir ama
Hmm. Evet Osman Bey.
bu tabloda manzara sıradan bir tablo. Geçelim tablo. Abidik gübidik tablo zaten.
Bu çocuk ne yapıyor Osman Bey burada?
Bu çocuk kuzu daha yeni doğdu. Böyle bir manzarayı karşılaştım. Aynısını çizdim. Geçelim. Bu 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 gıratı bu gıratı çizmek için tam üç ay uğraştım.
Ha, bu at meşhur bir at olması lazım. Hmm.
Bu gırat var ya, dört nala koşar, dört nala.
Peki, peki
Saatte yüz otuz kilometre yapıyor. Gülmeyin beyefendi, neden gülüyor?
Osman Bey bir şey sorabilir miyim peki?
Tabii sorabilirsiniz.
Bu meşhur Mustafa Müdürüm Bey'in atın üzerine dik duracağım dediği at bu mu yoksa?
İşte yani normal kıratın üstünde dik durabilirsin ama bu atın üstünde dik durmak gerçekten marifet ister.
Hmm.
Bu atın üstünde durabilmek için Türk olmak gerek.
Evet.
Ve bunu geçelim.
Bunlar da şey mi? Sebastian?
Bunları komedi olsun diye çizdim. Eski böyle
Bu Köle Zevra hangisi oluyor? Elinize gösterir misin Köle Zevra'yı?
köle-i zevra bu oluyor. Yani elimle gösterdiğim oluyor.
Hmm, tamam.
Geçelim. Bu da Afrika'nın en güzel kadınlarından birisidir.
Bu da ne yap? Hmm.
Yani parayla satın alamazsınız böyle insanları.
Bu, bu sabun güzel seçen bu muydu? Sabun güzelse.
Sabun güzeli değil, çikolata güzeli bu. Bu gördüğünüz kale, kale, sur, köprü ne diye kabul ederseniz artık bizim çubuk çayından, çubuk çayıyla ee, şey var.
Evet. Buradan bakalım.
Bizim oranın
Evet.
Eğrigöl'ü var, Eğrigöl.
Evet.
Eğrigöl'den Çubuk çayına o sırada olimpiyatlar olmuş oralarda.
Evet. Kısa, kısa kesme ama.
Yüzme olimpiyatları. O, o zaman çizilmiş bir, yapılmış bir köprünün çizimi.
Evet. Burada ne? Burada V C'ymiş.
Buraya vereceğiz, geçelim vereceğiz. Burada üzüm güzeli bu işte.
Bu da beşli üzüm mü yoksa?
Yok, besli üzümü değil, Tarsus üzümü bu.
Hmm.
İsmi Sevgi bu hanımın. Üzüm güzeli bu. Geçelim.
Osman Bey, e, Cenk hı.
Bura Karataş. Şey, Karataş değil, yumurtalık, yumurtalık. Yumurtalık var ya, yumurtaların bol olduğu bir yer.
Yumurta, yumurta, yumurta nerede hani?
Yumurta var, da öyle kalmış. Neyse. Bu Mustafa müdürümüzün, Sayın Mustafa Güneşli'nin esas atı budur işte.
Mustafa Müdür'ün atı mı yoksa bu?
Bu at dört nana gider.
Hmm.
Bunun jokeyi ise esas jokeyi Mustafa Güneşli'dir işte. Mustafa Güneşli müdürümüz.
Öğrenciymiş tamam. Sorun yok.
Mustafa Güneşli müdürümüzdür.
Bu kediler
Bu kediler işte minik kediler, yumuş kediler, Van kedisi. Şu bak sarı olanı Ömer Eliar.
hmm, ortaki Hakan'a benziyor biraz.
Diğer Hakan'a benziyor.
Esmer.
Şu uzun olan da benim.
Sensin.
Evet, kendim çizdim.
Bu kim? Bu kimin ebesi?
Bu benim naçar anam işte.
Annem bu mu?
Yok, babaannem var.
Ha, babaanne.
Annem derim ben ona. O yüzden bunu açardı.
Hmm.
Bu Yüce Atatürk'ümüz, Yüce Mustafa Kemal Atatürk, Yüce Mustafa Paşa.
Peki ya bu kim? Oo.
Ne diye kabul ederseniz hakkında yorum ya ne kadar yapsak bitmez.
Evet.
Bu tablomu
Şu gelen kim peki?
bu gelen arkadaşımız, bu bir diğer sanatkar arkadaşımız geçelim.
Bu, bu ne iş yapar?
Bu arkadaşım da atın üstünde dik durmasını öğreten arkadaşlardan.
Kolay gelsin.
Bu tablomuz hemen satıldı. Açılır açılmaz.
Bayım?
Şeyimiz açılır açılmaz satıldı.
Satıldı. Sipariş alınır.
Fiyatı bir buçuk milyar.
Öyle çekiyor.
Şimdi bu e, bu resmimizi Kadir arkadaşımız çizdi.
O zaman Kadir, yorumu Kadir'den alalım.
Yorumu Kadir arkadaşımızdan alalım.
Kadir Bey, bu, bu resmi yorum yapar mısınız Kadir Bey?
Efendim burada bir küp içerisinde altın arayan kızı tasvir etmek istemiştim. Yani ne kadar başarılı olduğumu artık seyircilerimize sunuyorum.
Peki Kadir Bey bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki efendim.
Bu şimdi görüyoruz kara bir şey, kara kız.
Evet.
Şu kara olanla bir bunun bağlantısı var mı?
Efendim zaten bu Çorum yöresine ait bir e, e, portre.
Ha, Çorum yöresi. Ha.
Bunun da
Neyse Kadir Bey. Kadir Bey.
Çorumluların genel özelliği oluyor yani.
Lafınızı balla kesin, çözüme geçecek. Şimdi bu çocuk ne anladı? Bak, biri bakıyor, biri, biri üzümü yiyor.
Bunlar çok açıldı.
Kara üzüm kan yapar bir kere. O yüzden kara üzüm yiyor bak.
Hmm.
İkincisi kavun yok. Bu kavun da bu kavun da bizim Ağalcı'nın kavunu.
Var.
Kadir arkadaşımız Ağalcı'ya yakın olduğu için Ağalcı kavunu, Ağalcı kavunu yiyor.
Var.
Efendim Ağalcık bizim köye yakın en en nacizane köydür.
Şurada, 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 şurada kaçalım hadi, şurada kaçalım. Bu tabloda bok yok.
Bunlar geç, bunlar şey. Ne o zımbırt var ya onlar. Bunlar çocuklar için çocuklar için geç bunları. As yok bunlar. Bunların as yok, as yok. Bak. Karşıdan açar bir babam var işte onu çekelim. Bak bu da aynı portre. Aynı aynı. Farklı değil, aynı aynı.
Kara olan yıktın yıktın etrafı.
Bu da bizim şeylerden, haremdeki karılardan birisi.
Bu, bu, bu arada bakın, ben, beni çıkmayın, biraz ben çıkayım ya. Tamam, yeter.
Bu gülü kavuşamadığım sevgilim için çizmiştim.
Yazıyı da al dayı.
Hmm. Hani?
Bir gül kopardım gönlümün bahçesinde,
Evet, şu yazıyı okuyalım.
Bunu, bu şiiri de onun için yazmıştım.
Bir gül kopardım gönlünün
ateş ettim yaktım.
Ya ben size okuyayım, içimden gelerek okuyayım.
bahçesinden kokusu ruhuma. Tamam, sus, sen okuma. Sen okudun, felç ediyorsun etrafı, sus.
Bu da Yüce Atatürk. Gerçekten yani konuşulmaya değer. Buket çizdi bunu. Buraya geçelim, bizim köydeki evin kapısı burası. Öyle çizdim işte.
Bizim Özden çizdim buraya. Öyle mi?
Şu, bu normal bir şey. Masa üstünde çizilmiş natürmort resim.
Hmm.
Geç. Bu, bu atlar öpüşüyorlar.
Bu atlar ne yapıyor şimdi burada? Ne yapıyor?
Tamam mı?
Sahiplerini söyleyebilir misiniz beyefendi?
Bak.
Bu atların sahipleri kim?
Bu biliyorsunuz Sayın yok, bu Mustafa Müdürü.
Biri, biri, biri Bünyamin müdürün, bir de şey mi?
Bu ise Büyük Bünyamin Müdürü.
Şu mu?
İkisi genellikle çarpıştığı için onlar at, atla çok ilgileniyorlar.
<laughs> Şimdi şimdi ikinci, ikinci, ikinci sınıf bunların çiftleşmesi ne oluyor? Hangi, hangi sınıf oluyor?
Bunların çiftleşmesi birinci sınıf olur.
Anladım.
Bu kedi işte minik kedi.
Bizim ataları çizmişler bak.
Öyle.
Minik kedi. Geçelim.
Efendim sanki bu bizim sınıfta bir arkadaşımıza benziyor gibi geldi ama.
Ya bizim diğer resimlere gösterdiğimiz gibi bu Ömer arkadaşımızın küçüklük hali. Şu, şu arkadaşımız da Çorum yöresine ait bir hanımefendi.
Hangi Ömer? Esmer, Karaoğlan. Karaoğlan aşiretinden mi?
Bir hanımefendi. Halit aşiretinden, Halisoğulları aşiretinden.
Şimdi pe efendim burası nerede?
Burada çocuklara,
Bu ne? Bu ne?
Bura yok yok bu şey, bunu ben şey düşündüm.
çocuklara mesir macunu satan biri.
Hani Kurtlar Vadisi'nde Süleyman Çakır'ın sattığı pilav var ya, onu
Evet.
Evet efendim.
tasvir ederek çizdim bunu.
Ha.
Çok güzel efendim.
Bu normal bir ağaç. Bizim barajdan çizdim bunu. Barajın kenarından çizdim.
Çubuk barajından değil mi?
Çubuk, çubuk iki barajından.
Güzel.
Osman Bey, video kaydımız bitmek üzere. Durduruyorum.
Hemen geçelim diğer portre.
Durdurdum.